Herkese, özellikle e, hanımefendilere ve uzaktan gelenlere hoş geldiniz diyelim. Konumuz ikinci. Abdülhamit Han ve projeleri. Bu başlık bizim çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin aslında Abdülhamit Han tarafından ihdas edildiğini, konduğunu ve tatbik edilmeye çalışıldığını biliyoruz. Yani ne bahasına olursa olsun memlekete savaş yüzü göstermemek en büyük ideali, en büyük mefküresi. Tabii bu doksan üç Harbi sonucu yetmiş yedi yetmiş sekizde yapılan harbin sonucunda Yeşilköy'de büyük bir e, mağlubiyet anlaşması imzaladık biz. Adı Ayastefanos Anlaşması. Üç.
Abdülhamit'in elinde yeni geçtiği zaman e, aslında siyaseten muktedir olacak hiçbir güç yok. E, fakat bilgi birikimi var. E, bilgi birikimini şöyle sağlıyor Sultan Hamid Şehzadeliği zamanında. Enteresandır. E, iktidar oyunlarında hiç ona rol yok.
Orada Abdülhamit Efendi'nin çok ilginç şeylerle meşgul olduğunu görüyoruz. Marangozluk kabiliyetini orada geliştiriyor. Yüksek noktaya çıkıyor. Padişah olduktan sonra o hakikaten artık sanatkar seviyesinde, fakat başka işler yapıyor. Burada köylülerle oturup tohumlar üzerine tartışmalar yapıyor. Bu tohumları nasıl ıslah ederiz? Değişik şeyler deniyor. Çiçek fidelerini deniyor. Yeni çiçekler ve Maslak'ta bugün bile var olan gül bahçesinin kökü Abdülhamit Han'ın yetiştirdiği enteresan ve hakikaten başka yerde bulunmayan güller. Yani sadece iktisattan, uluslararası ilişkilerden, iç siyasetten anlayan bir insanla karşı karşıya değiliz ama bir yönüyle de böyle yeniliklere de meraklı. Bir başka, onu da evet.
Kütüphane için bir ilave daha yapabiliriz. Şu anda Yıldız Sarayı'nda bulunan e, İrsika Kütüphanesi olarak tekrar orada Silahhane'de bir kütüphane daha tesis edildi. Orada da yaklaşık yüz bin kitap şu anda toplanmış durumda. Pek çok Arapça başta olmak üzere hem Osmanlıcalar hem de İngilizce, Fransızca e, kitaplar da mevcut. E, orada da müstakil kütüphanenin e, temelini attı.
Hereke'de üretilen halılar o kadar yüksek kalitede idi ki bugün Çinliler uluslararası ticarette mahkemeye düşmemek için Hereke halılarını taklit ediyorlar ama şu isimle taklit ediyorlar. Çin'de bir Hereke isimli kasaba kuruldu.
Bu Çırağan Sarayı'nın alt katlarına, bodrumlara bütün bu jurnaller toplanmış. On binlerce, yüz binlerce jurnal. Buradan ayıklanacak ki devlet fesat ehilleri yakalanacak. Fakat ayıklanmaya başlandıktan sonra görülüyor ki bunların çoğu İttihatçılar tarafından, mevcut İttihatçıların birbirleri aleyhinde verilen jurnallerle dolu. En iyisi bunları tasnif etmek yerine bir yangın çıkarıp o yangınla e, bunların da hepsi kurtulmuş oldu. E, böylece bir delil karartmadan da e, faydalanmış oldu İttihatçılar.
Kullanıyor.
Bunu da
Neler oluyor? Bu önemli. Yani Sadece böyle vesveseyle bilmem ne bu işte böyle hasta ruhlu bir padişahtı onun için sarayına takıl, tıkıldı kaldı değil. Ama can güvenliğiyle ilgili bir şey var ve tekrar beşinci Murad'ı tahta geçirmek orada başka bir numaranın olduğunu gösteriyor bize. İngiltere'nin büyük bir müdahalesi var.
Evet, başka sorumuz herhalde kalmadı değil mi? Bütün süremiz de çok evet uzadı. Bu soğuk atmosferde sizi iki saate yakın hapsettik. Teşekkür ediyoruz. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Sağ olun siz.